Biliyorsunuz bu kademeli normalleşmenin ilk aşamasında restoran ve kafeler kapalı kalmaya devam edecek. 1 Haziran'a kadar gel al hizmeti ya da paket hizmeti yapacaklar. Tabii sektör temsilcileri çok zor bir durumda. Bunu da sık sık temsilcileri aracılığıyla dile getiriyorlar. O isimlerden biri de Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Başkanı Ramazan Bingöl. Ramazan Bey merhaba.
Merhaba, hayırlı yayınlar Senem Hanım.
Çok teşekkürler. Şimdi hani belli önerileriniz de var biliyoruz açılma konusunda, onları alacağım. Ama bir kez daha bu yayın aracılığıyla lütfen mevcut durumu bize özetleyin. Ne durumda sektör? Çünkü bir hayal kırıklığı yaşadınız anladığım kadarıyla, değil mi? Bu ilk aşamada açılmadığınız için.
Evet. Sektör malumunuz bir seneden fazladır kapalıyız.
Evet.
Artık birçok işletme için dayanılacak bir noktada değil maalesef ki. Kelimelerle nasıl ifade edelim? Bizim Türk insanının genel bir şeyi vardır biliyorsunuz. Hani yedek akçe diye bir şeyi vardır. Ölüm kalım meselesi için hani herkes ak akçe kara gün içindir diye saklar. O da bitti. Herkesinki o da bitti. Şu anda artık son noktadayız açıkçası.
Peki bazı verilerle konuşacak olursanız hani sektöre dair fotoğrafı net anlayalım diye soruyorum. Ne tür veriler verirsiniz? Mesela dün bir televizyon kanalına yaptığınız açıklamada yani kısa çalışma ödeneğinin uzamasına bağlı olarak 300 bin ile 500 bin kişinin işten çıkarılabileceğini söylediniz, değil mi?
Evet, evet, evet. Neden? Çünkü en az 2 milyon çalışanı olan bir sektörden bahsediyoruz ve 20 milyar TL'nin üzerinde cirodan bahsediyoruz. Tabii bu 2 milyon çalışanın haricinde bize mal ve üreten, sadece restoran, lokanta, kafelere mal ve üreten, işte tereyağı üretiyor, sarı yaprak üretiyor, peynir üretiyor. Sadece bize özel işte camları siliyor, masa örtülerini yıkıyor. Bu ve buna benzer tedarikçilerle beraber 5 milyon kişiden bahsediyoruz. Ya biz durduğumuzda bunlar da duruyor. Bize mal ve hizmet üretenler. Zaten şu anda işletmelerin paketle dönüyor, şu yanlış algı var Senem Hanım, bu çok önemli bir şey. Zaten mevcut 150 bine yakın irili ufaklı restoran, kafe, esnaf lokantası, büfe ve benzeri yerlerin %50'si zaten açık değil. Çünkü paket yapma kabiliyeti yok bu işletmelerin. Dolayısıyla paket yapma kabiliyeti olanlarda da personelin %20'si, %30'u, %10'u gibi gelip çalışıyor. Ama diğer zaten kısa çalışma ödeneğinin ödenmesinden de belli rakamlar. 1 milyona yakından fazla insan işsiz durumda kalıyor. Ama eğer ki bu Hükümetimiz destek veriyor, elinden geleni yapıyor. Eyvallah. Sayın Cumhurbaşkanımız da ilgi alaka gösteriyor sektörümüze, teşekkür ediyoruz. Ama eğer ki yeni destekler ve yeni bizim bu önerilerimiz olmaz ise birçok işletme açılamayabilir. İşletme sermayesi bitti. Dolayısıyla açılmadığı anda da bir anda işten çıkarmalar da kalktığında, kısa çalışmada bittiğinde en az 300 bin kişinin işsiz kalacağını öngörüyoruz. Peki bu veriyi nereden veriyorum ben? Hani bizim sadece Türkiye'de 30 ilde il başkanlığımız var ve on binlerce üyelerimiz var, noktalar var. Bunlardan aldığım verileri ben size ve kamuoyuna açıklıyorum.
Evet.
Yani sadece masa başı veri değil bu.
Hı hı, anladım.
Böyle bir sıkıntı var şu anda.
Peki. Tamam, peki. Şimdi içinde bulunduğumuz şartlarda işte pandemi sonuçta bütün yakıcılığıyla hala ortada. Hala 10.000 çok yüksek vaka sayısı. Ama siz bununla birlikte belli modellerle, ki Avrupa modeli ifadesini kullanıyorsunuz. Açabiliriz, hizmet verebiliriz diyorsunuz. Şu an itibariyle ne öneriyorsunuz?
Evet.
Bir bunu tam olarak bize anlatın.
Evet.
Nasıl açılabilir kafe, restoranlar?
Teşekkür ediyorum. Bakın Senem Hanım, Ramazan'dan önceki bir aylık süren bir açılış süreci vardı ya, bunun ilk teklif eden yine TÜRES'ti.
Evet.
Neydi? %50 kapasitesiyle açılalım. HES koduyla müşteriyi alalım. Çalışanlar da HES kodu olsun ve hatta şimdi müjdeli haber de verdiniz. İlk aşılanmayı da biz insanlarla iç içe olduğumuz için hizmet sektöründeki insanlara yapalım. Sağ olsun hükümetimiz bunu gerçekten biliyorsunuz o süreçte, yani hafızayı yenilemek anlamında söylüyorum. O süreçte bu teklifi biliyorsunuz. Bizzat görüşerek Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanı'na, İçişleri Bakanımıza bizzat ben birebir görüşerek anlattık, kamuoyuna duyurduk. Sağ olsun kabul gördü ve açıldık. Çok ciddi bir rahatlama oldu bu %50 kapasiteyle ve HES koduyla girmesi. Fakat maalesef ki Ramazan ayıyla beraber bu kapandı. Ramazan ayının şöyle bir özelliği var Senem Hanım. Bizim maddi ve manevi anlamda nasıl 11 ayın sultanı dersek manevi anlamda, yani restoran, lokantalar içinde maddi anlamda da öyle ki manevi anlamda da öyle. Çünkü birçok işletme diyelim ayda 500 bin ciro yapıyorsa Ramazan'da 1 milyon, 1,5 milyon yapar. Yani rakamlar afaki o kadar verimli ve bereketlidir bizim için.
Çünkü iftar organizasyonları var değil mi?
Dolayısıyla Ramazan'da da kapandığımız için çok ciddi bir hayal kırıklığı ve sıkıntı yaşadık. Peki bize göre düşen tüm sektörü temsilen milyonlarca insan bize ulaşıyor ve teklif ediyor ve önerileri biz de sizin aracınızla kamuoyuyla paylaşıyoruz. Şimdi biz şu öneriyle çıktık. Siz de biliyorsunuz yine TÜRES olarak dedik ki peki eyvallah açılmadı. Haziran 1'e kadar inşallah Haziran 1'de de tam açılmayı bekliyoruz. O zaman biz bütün dünyadaki örnekleri toplayarak söylüyorum. Yani araştırma yaparak. Amerika'da uzun zamandır bu böyle, New York'ta ve Amerika'nın birçok eyaletinde.
2-3 gün önce hatta ben Hollanda başkanımızla görüştüm. Hollanda'da, Belçika'da, İngiltere'de, birçok dünyanın ülkesinde açık alanlara artık müsaade edilmiş durumda. Ki bizden sayılar yüksek olan ülkelerden bahsediyorum. Ve açık alanların bir an önce açılıp şey yapmamız gerekiyor, işlere dönmemiz gerekiyor. Çünkü hem işsizlik artıyor böyle, hem ekonomi olarak da devlet vergi alamıyor.
Evet.
Peki hemen soracağınız bir şey. Peki açık alan olmayan ne yapacak? Değil mi?
Evet.
Onun da çözümü var. Yine New York'ta da böyledir bu. Bütün dünyada belediyeler, yerel yönetimler müsaade ederek kapının önüne masa sandalye atacak. Bu esnaf da böyle işini döndürecek. Bunun hemen şimdi bugün olmasını talep ediyoruz.
1 Haziran beklemeden hemen bugün bu şekilde başlayalım diyorsunuz. Bu arada açık alanlarla ilgili hala %50 kapasite sınırının uygulanmasına itirazınız olur mu?
Evet.
Diyelim ki açık alanlara izin verildi.
Yani buna çok büyük bir itirazımız olmaz. Çünkü niye? Biz artık hakikaten Senem Hanım, yani sürdürülebilir bir şey değil artık. Yani siz de bizi tahmin ediyorsunuz.
Öyle.
Biz buna da razıyız. %50 olsun ama şimdi 1 milyondan fazla insan evinde oturuyor, en azından gelip hemen 500 bini 700 bini işbaşı yapsın. Ekonomi dönsün. Şimdi bir de şu çok önemli. Türkiye bir Türk mutfağı biliyorsunuz dünyanın en önemli mutfaklarından biri, eşsiz bir mutfak ve gastronomi turizmi diye bir şey var. Ve milyar dolarlık bir pazar Türkiye'de ve dünyada. Ama maalesef ki bunu bir türlü değerlendiremiyoruz. Yani çok kısa bir şey söyleyeceğim. Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy turizmle ilgili çalışıyor, eyvallah. Ama şöyle bir algı oluşuyor bu bakanlığımızda, ne yazık ki bunu çözemedik. Turizm denilince sadece otel, deniz ve güneş gibi algılanıyor. Ya öyle bir şey yok ki. Bu ülkede Türk mutfağı var, gastronomi turizmi var. 150 bine yakın irili ufaklı restoran var ve bunların hepsinde istisnasız turistler ağırlanıyor. En lüksünden en vasatına kadar. Ama şu ayrımı bir türlü çözemedik. Yani bakanlığımızın bu sektöre de sahip çıkması gerekiyor ve sadece turiste oteller hizmet vermiyor. Biz de turizmciyiz ve biz de turistlere hizmet veriyoruz ve en büyük 5 milyar dolardan fazla ciroyu da yapan sektör biziz. Ama bunu yani şu otel, restoran, Türk mutfağı, gastronomi turizmini bir türlü entegre edemedik maalesef. Bu da işsizliğe en büyük çözümlerden biri.
Peki.
Yani becerebilsek.
Çok teşekkürler. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı Ramazan Bingöl bir kez daha sektörün içinde bulunduğu durumu ve ne beklediklerini aktardı. Ve o kadar hani zor bir durum ki Ramazan Bey, anladığım kadarıyla hani açıldığında sektör temsilcileri de bu tedbirlere uyum konusunda elinden geleni de yapacaklar herhalde. Yani ben hani o iradede var muhakkak, değil mi? Son olarak onu da alayım.
Tabii.
Kesinlikle Senem Hanım, ya biz kendi ekmeğimizde niye oynayalım? Biz bu sektörün en büyük derneğiyiz ve temsilcisiyiz. Bakın biz ilk denetlemeyi Sayın İstanbul Valimiz Ali Yerlikaya ile beraber ve İçişleri Bakanımız Muhterem İnce Bey ile beraber yaptık. Ve ben onlara ve İçişleri Bakanımıza, Sağlık Bakanımızla görüşerek sektör adına bizzat söz verdim. Biz kurallara uyacağız, riayet edeceğiz. Ha, istisna kaideyi bozmaz. İstisna olabilir.
O başka, evet.
Bir çuval inci, bir çuval cevizi alıyorsun, bir iki tane çürük çıkabiliyor. Ama ben burada yine sizin aracınızla yani 5 milyon ailesiyle beraber 8 milyonluk bir aile adına söz rahatlıkla verebilirim.
Peki.
Biz devletimizin çıkardığı bütün kurallara, kanunlara riayet edeceğimiz anlamında tüm meslektaşlarım adına ben söz veriyorum.
Peki.
Ama bir an önce de açılmayı <laughs> istiyoruz. Bugün hemen şimdi.
İnşallah. Peki Ramazan Bingöl, çok teşekkürler, tekrar kolay gelsin, sağ olun.
Sağ olun, hayırlı yayınlar.
Şimdi dünyanın çok temel bir sorunu.